Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.
Bak.
Balance is a fool's master.
Ne yapıyor lan bu? Hareket yapma. Güzel. Gayet iyi. Güzel. Bu kadar da free kill'e yok diyemezdim chat. Bozdum base'i valla. Çok free'di. Valla A D C için support lazım ya. Onları paramparça ettim chat. Kartucu exhaust'u alamadığı için şu an hiçbir şey yapmıyor adam. Benim bir de ulti atmam lazım. Pek mümkün gözükmüyor şu an için. Karşı farmda da geçtim. Scuttle'larda da geçtim. Adam bayağı ağır ezdim ya. Yani karşın şans yok karşımda. Böceği almam lazım. O fena orman döndüm ha. Bütün scuttle'ları aldım. Kill aldım. Asist aldım. Bayağı iyi durumdayım oğlum. Fena farm attım lan. Jungle'da olabilecek en iyi farm yaptım chat.
Ejder'i verebiliriz burada ama bu word olacak bayağı. Biliriz.
Lose the pep. Good for you.
O kadar kötü durumda ki. Ben topa gideyim ya, bot oynayamayız galiba, burada oynarız. Hocayı çıkartacağım ya. Böyle bana oynuyorlar ya, çok enteresanlar ya. Fena iyi ya. Oraya zorlamam, ejder'e gideceğim. Tek ejder istiyorum. Öldük lan. Ya da ward var, bu ne abi?
Shot. Karma var. Yaptığı harekete bak. Karma köpeğini kesmek istiyorum ya. Çare çare kiri. Amcık. Aslında buff almadı kardeşim. Benim ellerim bufflı. Bütün elleri bufflı kardeş. Traktör değil. Hasar yemiyor ya. Bak tilt oldum ha. Tamam kestim herifi ya. Ulan flash'ı attı, E'yi attı adam, sıkıntı oldu. Bu ne abi, sürekli ward var burada. Her yer ward'lı, çıldıracağım, bu ne ya? Ben işte meyve atmak için kanka teşekkür ettim. Karma oynuyor abi oyunu. Aşırı tilt edici ya. Karma nasıl rahat oynuyor böyle? Onu keseyim ben durmadan da bir sıfır yirmi oynasın yani. Rahat oynuyor. Babasının şeymiş gibi oynuyor oyunu. Yanlış bir şey yaptım orada, çaktım. Flash Red'in de gitti. Sen de gittin. Flash attı adam, bizim şey attı öyle. Paramparça ettik adamları ya. Kartuş, nice flash bro, nice flash. Nice flash bro.
Öldüm ya. Kanka geri çekmek ister misin ya? Ben çekiyorum yani. Peki bizimki. Hadi. Yakalarım oradan.
Lose the pep. Seriously?
Dur ya, Baran ölsün adam, dur. <laughs> Dur Baran ölsün adam, acele etme dur. Az eğlenek, bizim de eğlenme hakkımız var. Aha kartuşu atacak. Aba koş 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 reis dön herifin. Candayken ölmeyelim. Bizimki enayi çıktı. Harbi enayi çıktı. Kardeş ölüymüş zaten ya. Dın dararan dın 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 dın. Ulan Zed güçlü arkadaşlar. Ormana hızlı dönüyor. Hızlı gank atıyor. Bu şampiyonla West'ten Master'a götümle çıktım yani. Zed oynayıp West'ten Master Grandpa's oluyorum diyen büyük ihtimalle LoL'de leş oyuncudur. Eforsuz lig atlıyorsunuz lan bu şampiyon oynarken. Eforsuz lig atlıyorum chat. Güzel keseyim ya. Çağ'a denedik ama ölmedi ya. Lan tanklamam bile değil mi tanklasın? Lan tanklamam. Bu ne biçim çağ? Öldük. Ulti multi basın ben. Aha Baran öldük. Dileniyorum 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 dileniyorum. İh. R W atamadım. Hayır. Aha bok yedik. Yemedik. Ay ölün artık, birileri ölsün artık. Kimse niye ölmüyor ya?
İyi daha. Ulti eşyamız işe yarıyor aslında ama şu anlık yaramadı nedense. Eza çok gaza geldi. İyi kapattı çocuk chat. Lati vurdu ha. Korkmasaydı keserdi. Of, karmayı nasıl rahatladım chat. O da öldü. Bitti maçtan galiba. Bir tek kötü oynadık ama sıkıntı yok, hallettik. Bitti maç. Üstüne para da var ha. Burada. Güzel. Artış bir tık üzgün ya maç arkadaşlar. G G. Böyle ezik hero. West elmas kar be ezik hero ya. Bize anca West Master Grandmaster keser chat bunlar. Tırt ya, aşırı tırt. Hiç eğlenceli değil. Yone çok güçlü ya. Yone var ya yani oyun taşıyor abi şampiyon. Aşırı O P. Ama bu hesaba bak, geç, sezon bitmeden bu hesabı challenger yapacaktım. Pam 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 pam. Ban yemeseydi iki hafta yapardık.